Merhaba sevgili çocuklar, bu videoda iki basamaklı sayılarla bir basamaklı sayıları çarpacağız. Sizler de hazırsanız benim hazırlamış olduğum alıştırmalarla bu konuyu öğrenelim mi? Ne dersiniz? Haydi başlıyoruz. İlk işlemimiz neymiş bakın. 14 ile 2'yi çarpacakmışız. Peki şimdi 14 ile 2'yi çarparken ne yapacağız? Bakın 2 ile önce 4'ü çarpacağız. Bakın burayı çarpacağız önce. Daha sonra da burayı çarpacağız. Yani 1'i çarpacağız. Ben onların üzerine birinci, ikinci diye yazacağım ki hiç şaşırmayın. Birler basamağından başlıyorsunuz. Unutmayın çocuklar. Birinci olarak 4 ile çarpacaksınız. İkinci olarak 2 ile çarpacaksınız. Bunu unutmuyoruz. Haydi başlayalım işlemimizi yapmaya. Evet. Ne diyoruz şimdi? 2 kere 4. 2 kere 4 ne demek acaba? 2 göster, 4, 4 say. 2 gösteriyorum hemen. Evet. 4, 8. Neyle çarptıysam 2'yi bulduğum sonucu altına yazıyorum. 10'un altına bak, 4'ün altına 2'yi 4 ile çarptım. 4'ün ve 2'nin altına bakın. 4'ün altına. Şimdi sırada ne var? 2 kere 1. 2 kere 1. Evet, 2. Gördük mü? Hemen bir sonraki işlemle devam ediyorum. Ama önce ne yapmalıyım? Önce neyi çarpacağıma karar vermeliyim. Bakın. Önce 1 ile çarpacağım. Sonra da 3 ile çarpacağım. Bu da ikinci. Hemen ne yapıyorum? Bakın ok koyuyorum. Evet. 3 ile 1'i çarp. Sonra 3 ile 3'ü çarp. Haydi çarpalım. Ne yapıyorduk? 3 kere 1. Bakın. 3 kere 1 gösteriyorum. Gördünüz mü? Kaç yapıyor? 3 yapıyor. Hemen bulduğumu bakın. 3 ile 1'i çarptığım için bak 1'in altına yazıyorum. Ya da 3 ile 1'in altına yazıyorum diyebilirim. Şimdi sırada ne var? Bak 3 ile çarpmalıyım. 3 kere 3. 3 göster. 3 3 say. 3, 6, 9. O da bakın 3'ün altına yazıldı. Haydi devam ediyoruz. Evet. 23 ile 3'ü çarpacakmışız. Ne yapacaktık? Öncelikle 3 ile çarpacağız. Bu birinci. Bu da ikinci, değil mi? Hemen çünkü 3 birler basamağında. Çarpma işlemine önce birler basamağından başlıyoruz. Hadi o zaman oklarımızı koyalım. Önce 3 ile 3'ü çarpacağım. Sonra 3 ile 2'yi çarpacağım. Hadi bakalım yapıyoruz işlemimizi. 3 kere 3. 3 göster, 3 3 say. 3, 6, 9. Hemen bakın bu 3'ün altına yazıyorum. Sonra 3 kere 2. 3 göster, 2 2 say. 2, 3 kere 2, 2, 4, 6. 3 kere 2 dediğimiz için 3 kereyi gösterdim. 2 2 sayıyorum. 2, 4, 6.
3 kere 2 6. Bakın 2'nin altına yazdım. Bir işlemim daha var. Hadi birlikte yapalım. Bakın nereden başlayacaktım? 42 ile 2'yi çarpacaktım. Önce bu 2 ile çarpmalıyım bu 2'yi. Buraya birinci yazıyorum. Sonra 4 ile çarpacağım. Buraya ikinci yazıyorum. Bak ikinci bununla çarpıyorum. Hemen oklarımızı koyalım mı? Ne dersiniz? Evet. 2 kere 2. Gördünüz mü? 2 kere 2. 2 gösteriyorum. 2 2 sayıyorum. 2 4. Hemen yazdım bakın. 2 ile çarptım. Bak onun altına yazdım. Şimdi sırada 2 ile 4 var. 4'ün altına yazacağım. 2 kere 4. 2 göster. 4 4 say. 4 8. Yazdım. Evet bakın sonucumuz 84. Bunları öğrendikten sonra artık ne yapmıyorum? Çizmek gereği duymuyorum ama sen duyabilirsin. İstiyorsan şu 3 tanesini ne yapabiliriz? Çizebiliriz. Üstlerine 1, 2 diye hızlıca yazabiliriz. Bak bu birinci, bu ikinci çarpacağın sayı. Ve hemen ne yapıyorum bak. Ok koyuyorum. Gördük mü? Ve işlemi ne yapıyorum? Yapıyorum. 0 kere 5. 0 kere 5 yani 0 değil mi? 0 kere 8 0. Bu işlemin sonucu 0. Devam edelim. Şimdi ne yapıyoruz? Önce elimdeki kalemle yapabilirim artık. Önce 4 ile çarpacağım birinci. Sonra 2, 1 ile çarpacağım ikinci. Sonra şuralara ne koyuyorum? Ok. Şaşırmayayım. 2 kere 4. 2 göster. 4 4 say. 4 8. Bak altına yazdım. Bu 4 ile çarptım. Onun altına yazdım. Şimdi 2 ile 1'i çarpacağım ve 1'in altına yazacağım. 2 kere 1. Bak görüyorsunuz değil mi? 2 tane 1 gösteriyorum. Ne yapar? 2. Hadi sırada burası var. Hadi şimdi de kalemi değiştirelim. Evet. Bakın 1 ile 22'yi çarpacağım. Önce hangi 2? Bu 2. Birler basamağından başlıyorduk değil mi? Bunu sakın unutmayın. Burası da onlar basamağı. Bu da ikinci çarpılacak olan sayı. Ne yapıyordum? Ok koyuyordum. Koydum. 1 kere 2, 2. Bak bu 1'i 2 ile çarptım ve bu 2 birler basamağında olduğu için işlemin sonucunu da bakın birler basamağına yazdım. 1 kere 2, bak şimdi onlar basamağı ile çarpıyorum 1'i. Onu da onlar basamağının altına yazdım. Artık iyice pekiştiğini düşünüyorum. Artık iyice pekiştiğini düşünüyorum ve diğer 3 işlemimi çizmeden yapabilirim. Ama siz hala zorluk çekiyorsanız üzerlerine 1, 2 yazabilirsiniz, oklar koyabilirsiniz ve daha sonra bununla ilgili pek çok işlem yaparak bunu pekiştirebilirsiniz. Bakın ne yapıyoruz şimdi?
Nereden başlıyordum? Birler basamağından. Birler basamağında kaç var? 3. 2 kere 3. Bakın burası. Üzerine işaret koyabilirsiniz. 2 kere 3 6. 2 kere 3 bakın 6. Devam. 1 ile 36'yı çarpacakmışım. 1 kere 6 6. 1 kere 3 3. Gördük mü? Haydi devam. 2 kere 4 bakın 2 kere 4 8. Bak. 1 kere 4 4. Evet sevgili çocuklar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.